Arkadaşlar bir aydır video gelmiyordu. Herkese merhaba.
Merhabalar.
Üstümüzden gördüğünüz üzere yine bir operasyon var.
Ama 5 senedir bekleyen aracı muayeneye sokmak için en azından biraz tedavi edelim dedik.
7 abi, 7 oldu. 2014'te aldık.
Öyle mi?
Aynen.
Zaman çabuk geçiyor o zaman.
Şöyle göstereyim ben size. Bildiğiniz üzere hazır muayene gecikmelerinde af var. Kırmızı aracın operasyonu başladı. İçine hemen sökmeye başladık. Hızlıca. Aracın altındaki çürükler yapılacak arkadaşlar. Ardından muayeneye girecek. Şunlar orijinal ziflerinin döküntüleri. Şimdi başlayacağız sökmeye.
Yani komple restore etmeye kalksak muayene şeysine yetişmeyecek.
Afına aynen abi.
Affına yetişmeyecek. En azından şöyle muayene için eksiklerini giderelim. Ondan sonra evet, daha sonra
Daha sonra tekrardan gireriz. Gördüğünüz üzere bu orijinal koltuğu. Herhangi bir hata yok. Daha önce de biliyorsunuz. Aracın içinden sürprizler çıkabilir. Nasıl sürpriz?
her şey olabilir.
Her şey olabilir. Önceki sahibi arkadaşlar buralara bazı sıkıntılı şeyler saklamış.
Zulalar yapmış.
Zulalar yapmış. Onu göstermeyelim. Şimdi çoluk çocuk da izliyor. Hiç gerek yok.
Artı 18.
Artı 18 diyeyim ben, geçin.
Yani şimdi yanlış anlamasınlar. Yanlış bir madde değil yani.
Aynen.
Artı 18 şeyler, böyle fotoğraflar falan çıktı.
Aynen, fotoğraftır bilmem nedir, o tarz şeyler çıktı. Şimdi ne yaptık? Frenleri yapıldı komple. Ağır bir fren.
Fren yapıldı. Ön düzende muayenesi için, muayeneden geçmesi için eksikler yapıldı. Motor bakımları yapıldı. Ondan sonra alt taban çürükleri yapıldıktan sonra elektriğe girecek. Ondan sonra fren testi.
Evet. Sonra direkt muayene. Ver elini muayene.
Sonra muayeneye.
Peki abi bu araba bu şekilde geçer mi muayenede? Bu renkle. Boyayla. Şöyle göstereyim.
Valla tavan soluğundan geçirmiyorlar. Yani tavanda astar mesela araba kırmızı, beyaz astarı gözüktüğü için çift renge giriyor.
Evet.
O da neden? Yukarıda hani bir izleme oluyor ya araçlar.
Evet.
Orada mesela arabanın beyaz olduğu gözüküyor. Aslında araba kırmızı.
Anladım.
Yani kaçan bir kırmızı araba var. Ama yukarıdan izlendiği zaman beyaz araba. Ona mail vermemek için geçirmiyorlar muayene.
Evet. Neyse arkadaşlar. An ve an sizlerle olacak video. Biz çalışmaya devam edelim. Sökme operasyonu aynı devam ediyor arkadaşlar. Yine orijinal köpükler.
Orijinal keçeler. Semi abinin Sahra beji sağ taraftan çürüktü. Zaten Muratlar genelde sağdan çürür. Ama bizim bu soldan çürümüş. Şurada yabancı bir madde var.
Solcu demek.
Görmeyin onu. Adam her yana zulalamış bunlarda.
Solcu demek ki sahip.
<laughs> Hep soldan gitmiş.
Soldan çekeceğim.
Altına hiçbir daha önce kaynak değmemiş. İlk defa değecek. Görüyorsunuz. Burada bayağı ciddi bir çürük var. Sahra şuraya kadardı sağ taraf. Şuraya kadardı. Buraya kadar değildi değil mi? Öyle.
Doğru da burada sanki.
Aynen. Kazaya. 2014 yılında aldım arkadaşlar bunu. 2 milyar 750'ye, özür dilerim. 2 milyar 650'ye almıştık o zaman. 2014'ten beri restorasyon için bekliyordu. Altının şöyle düzgünce,
Bakma.
işte o yüzden ona çabalıyorum.
Ben buradan kopartmadan çektim. Sen orada çekin.
Yo, ben de burada tek elle yapıyorum ama ben. Evet, burada da var. Görüyorsunuz. Şurada da var. Değil mi? Şurada da var. Çatlamış çünkü.
Var. Zayıf bak.
Aynen. Evet arkadaşlar. Kaportacıya götürüyoruz kırmızıyı. Haydi bismillah. Allah utandırmasın. İçini söktük. Bildiğiniz üzere geçenki daha önce bu video içerisinde gördüğünüz üzere. Şimdi yanaklı lastikleri takıyoruz. Kaportacıya götüreceğiz. Altının gerekli yerleri yapılacak. Ardından muayene. Bakalım süreç nasıl olacak. Yanaklı lastiklerimiz burada. Vitaur marka 175 70 R13. Abi buyur. Orijinal. Bunu işletmeye takacağız. Üstünden çıkanlar bunlar. Serçenin orijinal frellileri. PT30. Bakın. Bayağı eski. Tarihte gözüktüğü yok.
Lastiklerde tarih yazıyor mu usta, kaç yıllık olduğunu görebilir miyiz?
Şunlar mı?
Hı hı, şunlar. Serçenin orijinalleri herhalde. P300 diye. Ben göremedim de. Burada zamanında aldığımız kaporta malzemeleri. Ama mesela ön direklerinde falan çürük yok aracın. Arkadaşlar herkese günaydın. Yağmurlu bir günde rahmet yağıyor. Bir kaportacının yanına gidelim. Arabaya bir bakalım. Dün gece misafirlikten gelirken şöyle dükkanın içine telefonun ışığıyla bir baktım. Yavaş yavaş başlamış. Ne durumda aracı bir inceleyelim, hep beraber görelim. Aralığın şu anda 8'i. 8 Aralık'tayız. Bakalım 31 Aralık'a yetiştireceğiz mi aracı muayene için. Biliyorsunuz vergi affı var. Vergi affından dolayı ciddi bir indirim var. Aracın yaklaşık borcu 4200-4300 lira. Biz ortalama bir 550-600 lira civarında bir şey ödeyeceğiz. Eğer yetiştirip yaptırabilirsek. Yetişmezse de yapacak bir şey yok. Uzarsa bu af faydalanacağız. Uzamazsa nasip değilmiş diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Evet, yine Baran Usta'dayız. Araba bu sefer farklı. Ustamız yapmaya başlamış arkadaşlar.
Orijinal olsun diye. Hani böyle bütün yere koyun da şuranı vurup şöyle levene bastırıp kaynatırız ya.
Evet ustam.
O da böyle bomba oluyor. Bak az az ince saç yaptım.
Aynen ustam, sana zahmet. Çünkü altına bir daha uğraşmayalım diye diyorum.
Bak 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 şu takviyeye bak. Şu var ya.
Hem içten hem de içeriden yapmışsın.
Ya yemişler işten yaptım da.
Evet.
Onu yani komple bak şuraya var ya. Hani şurada deliği falan var ya bak.
Evet usta. Evet.
Bak o falan duruyor biliyor musun orijinal.
Evet.
Öyle yapayım dedim. Kesip kaynatacaktım şeyini, şu parçayı. Burayı böyle yaptıktan sonra bunları çıkarıp kaynatalım tekrar.
Tamam. Tamam ustam. Sen nasıl?
Çünkü böyle böyle yamayacaksın, alttan 10 tane parça görünecek.
Aynen ustam. Ona göre ayarla sana zahmet.
Bunları kıvırıyoruz böyle. Şimdi abim geldi, sen gidin.
He, abim uğramış. Akşam bizdeydi. Sağ olsun. 2014'ten beri dururdu bu araba. 2014'te aldım ben bunu.
Ya öyle mi?
Arkadaşlar bu aracın değişeni yok. Yani ilk defa kaportaya giriyor. Ön çamurlukları dahi kendinin orijinal. Herhangi bir işlem yok. Büyük ihtimal çamurluk ağızları ilk defa değişiyor. Ama görüyorsunuz yılların yorgunluğunu. Karşı taraftaki ışık süzmesini görürsünüz. Ustam buraları yapmış. En son güzelce tesviyesini yapacak. Onları falan söyledim. Ayarlayacak. Herhangi bir açıklık kalmayacak şekilde güzelce ayarlayacak inşallah. Burada falan buraları da yoklamış. Çürük var mı diye. Neyse. Bakalım nasıl olacak. İnşallah yetiştiririz. Arkadaşlar merhaba. Bugün sanayi günü. Cumartesi günü. Neredeyiz? Özel Oto Elektrik. Mehmet Usta'nın yanındayız. Ustam yine uğraşıyor. Neyle? Bu araçla. Kemal kardeşimizin aracı. Bu aracı da bildiniz mi? 15 yıldan sonra ilk marş dediğimiz. Şurada hatta eski halinin bir videosunu atayım.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Hava 8 abi. İnşallah bu aracın projesi de bizimle birlikte olacak videolarla arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İnşallah bitmiş halinde Kemal'le sürerek sizlerle olur atarız. Kemal de bayağıdır uğraşıyor. Sahra'yla aynı zamanda başladı neredeyse. Görüyorsunuz. Beyazdı bu araç. Kendi orijinal ilk rengine tekrardan döndü.
Poşeti al dersen alıverin.
Yo yo abi gerek yok. Emek vermiş, uğraşmış.
Far şeylerine falan bir bakın.
Farlar Karolla.
Aynen. Ön parklarda ne bunlar? Onlar da İtalya.
Karolla, Karolla.
Carello. Farlar Carello. Ön parklarda şey.
Evet, orijinal. CD motoru, marş denemesi yeni 4 kömürlü.
Masraftan kaçmamış Kemal.
Evet.
Ya belli yani, iyi para harcamış arabaya.
Evet, evet, evet.
Bak sorarız yani kaç paraya patladığını. Sürerken inşallah. Arkadaşlar merhabalar. Geçerken yine uğradım. Ustamız bu tarafı da bitirmek üzere. Gördüğünüz üzere. Buraları falan halletmiş. Fren şurada. Yani fren bakımları yapıldı. Ön düzen bakımları da yapıldı. Şu rotili falan değişti yani. Alt üst rotil. O taraf tamamdır. Bu taraf en son ustaya diyeceğim bir tesviyesini yapacak. Tesviyesi yapıldıktan sonra artık tekrardan ufak tefek işleri var işte. Elektriğe gidecek. Ondan sonra ver elini muayene. Muayeneye götüreceğiz. İnşallah 31 Aralık'a kadar yetiştiririz. Yetiştirirsek süper olacak. Bakalım nasıl olacak. Buranın marşpiyenini ustamız geçirmiş. Yani tekrardan söylüyorum. Komple toplamayacağız. Şimdilik komple toplamayacağız. Belki yaza doğru motoru indirip diğer işlemlere başlarız. Evet arkadaşlar. Aracımız pasaklı. Her yer zifiridon. Yine Mehmet ustamız detaylı işlemlerini yapıyor. Bakalım yetişecek mi? Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 25'i. Aracın içi bu şekilde. Yine sanayide egzoz bandrolünü aldım. Aracın yanmayanı falan herhangi bir şeyi yok. Umarım boyaya bir şey demezler de. Bu tarafta pek bir şey yok da tavanla sol ön çamurluk sıkıntı. Şuradaki kanserlere de bir şey demezlerse. Vergi affından faydalanmak için yani muayene gecikme cezaları bu aracın da yaklaşık 4500 lira çıkıyor. Yine biz 600-700 lira gibi bir para ödeyeceğiz. O yüzden bir an önce yetişsin modundayız. Ne yaptık araçlara? Fren bakımları komple yapıldı. Yağ bakımı, antifriz bakımı onlar yapıldı.
<clears throat> Elektronik ateşlemeye bakıldı. Elektronik ateşleme diyorum. Elektrik işlemleri yapıldı. Yarın biz içini takacağız. Ondan sonra hafta içi muayeneye sokacağız inşallah.
Evet abi.
Ustam eline sağlık. Bunların hepsi de güzel hatıralar inşallah.
Ya inşallah inşallah. O senden çıkacak abi.
Aynen abi. Mehmet, Allah hayırlı ömür versin Mehmet amcamıza da. Başımızdan eksik etmesin.
Amin amin.
Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar. Bugün ne yapacağız? Kırmızının içini takacağız. Tekim şu anda. Birazdan gelirler Sema abigil. Size şöyle içine baktığım vakit aralardan bir kağıt buldum eski evraklar arasında. Aracın bakım kağıdı. Şöyle göstereyim. Bakın. Tarih 9. ayın 13'ü 2002. 9. ayın 13'ü 2002. Araç 52.300'de bakıma girmiş. Aynen. 51.000'de de platin bakım yapılmış. Şu anda araç kaç kilometrede? 74.850 kilometrede. Şimdi diyeceksiniz 20 yılda bu araç kilometre 100.000 devirmiştir. Yok, devirmedi arkadaşlar. Nereden biliyorsun? Araç zaten 2008-2009'dan beri yatan bir araç. 20 yılda yaptığı kilometre yaklaşık 20.000 kilometre bir yol yapmış bu araç. Gördüğünüz kırmızı 124. Şimdi aracın içindeki tozları temizledim. Bir hava tuttum. Buradaki kaynak izlerini arkadaşlar şu şekilde içten ve dıştan pütür sprey uygulaması yapacağım. Önce bunu iyi bir çalkalamamız gerekiyor. Havada bayağı bir soğuk. Malzeme bayağı bir yoğunlaşmış. Zor sallanıyor. Uygulamayı yaparım. Ondan sonra size çekim atarım. Arkadaşlar Emekod uygulamasını yaptık. Şimdi orijinal yalıtımlarını seriyoruz. Evet. Arkadaşlar şu anda ince ayar yapıyoruz.
Gelecek bilmiyor mu?
Osman abi de geldi. Aracın içini taktık. Kapı, yani iç döşemeyi şöyle ben size ışık tutayım. Sema abi kapı ayarını yapıyor.
Osman abinin fil dişi de ufak bir operasyondan geçti.
Evet. Fil dişi gibi oldu aynı.
Aynen. Nikelaj severler kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir süre sonra garajdayım, evin garajında. Video çekemedik. Biraz işlerimiz yoğun. Hastalıktır, süreçtir, evliliktir falan derken biraz da araçlarımız yattığı için inanın Semi abiyle Safa abiyle zor görüyorum. Yani böyle bir durum var şu an. Ve ne yaptık olmadığımız süreçte? Kırmızıyı muayeneye soktuk. Peki geçti mi? Evet, tek girişte geçti. Kırmızıyı göstereyim. Kırmızı komple girmese de altının gerekli yerleri yapıldı. Tüm ağır işleri, frendir, ön düzendir, arka amortisörler değişti, motor bakımı yapıldı. Yani komple motora girmeyecek şekilde yanmayan yerleri yapıldı. Bu şekilde lastikleri değişti. Muayeneye girdi. İlk girişte geçti arkadaşlar. Şu anda aracımız trafikte. Plakaları henüz bastırılmadı. İçinde de gördüğünüz üzere kendi malzemeleri var. Hatta kırmızı döşeme yaptırmıştım. Araç beyaza döneceği, beyaz olacağı vakit yaptığım döşemeler, bunlar da boşa çıktı. Satılığa koyacağım büyük ihtimal. Şimdi gelelim göl grisine. Bunun altı neden böyle? Neden böyle yağ damlatıyor? Evet arkadaşlar. Bu araç motoru yerde sürüklenirken kartele zarar verilmiş. Elemanlar sürüklerken kartele bir zarar vermiş. Ondan dolayı bu araç yağ damlatmıyordu. Yağ damlatıyor. Kartel aracın arkasında değişecek. Bu araca başka ne işlemler yapılacak? Taban döşemesi muşamba geldi, takılacak. Radyosu, orijinal radyosu takılacak. Bu gibi işlem yapılacak. Ve eğer imkan olursa, imkanımız olursa inşallah. Bakın burada size bir şey göstereyim. Bu nedir? Görüyor musunuz? Daha burada hortumları var. Evet, kayışı da içinde. Kompresör de burada. Evet arkadaşlar. İmkan olursa Murat'ı klimalıya çevireceğiz. Yapabilirsek, becerebilirsek. Kompresörü burada. Her şeyi tam. Sadece bize bir iyi bir usta lazım.
Bakalım klimalıya çevireceğiz inşallah. Ayrıca başka ne yapılacak? Karteli değişecek. Baskı balatası değişecek. Baskı balatası da maalesef usta hatasından dolayı, daha doğrusu elemanın hatasından dolayı baskının üstüne yağ dökmüştü. Yepyeni sorunsuz baskı da öyle bir sıkıntı oldu. Sildik ama hemen hızlıca araç baskıyı kaçırıyor maalesef. Baskı balata değişecek. Hazır baskı balata değişmişken burada gördüğünüz üzere şanzıman var sıfır. Şöyle ben size ışık yapayım. 0 5 vites şanzıman var. Yeriyle hiçbir oynamadan direkt takıyorsunuz. Ve diferansiyel var burada. Aracın diferansiyeli de 120, 110, 120'de ötüyor. Zaten bunu biliyorduk. Bunları arkadaşlar kaça aldım diye soracak olursanız, yani ben uygun almıştım zamanında ama teslim almamıştım. Tamir parçacıda duruyordu. Parçacının deposunda. Bugün gidip aldım ve fiyatları sizin için sordum. Şanzıman 5500 liraymış. Montaj malı değil ama yine de sorunsuz diyor. Diferansiyel montaj malı 1041. Diferansiyelde 3000 lira arkadaşlar. İkisi 8500 lira ediyor toplam. Ben kaça almıştım? 3450 liraya almıştım. Yaklaşık bir sene önce. Klima tesisatı, bu ne, orijinali dışı bir şey yapıyorsunuz diyecek olursanız, bu Amerika'daki Fiat 124'lerin, büyük ihtimal Spider'ların konsolu. Spider ne diye soracak olursanız üstü açık Fiat 124, şu anda yenisi de üretilen araç modeli 124'ün. Onun klima tesisatı Fiat 124 Spider'dan sökülme komple tesisat Almanya'dan bulduk ve Erdal abi sağ olsun bizim için satın aldı. Bunun montajını bakalım göl grisini yapabilirsek proje sizlerle olacak. Tabii bunun da şu anda toplama işlemlerini yapmadık. Sadece muayeneden aftan faydalanmamız gerekiyordu. 5000 lira gibi bir borç varken 5000 liralık, yaklaşık 5000 liraya yanaşıyordu, evet. 5000 liralık borç biz ne kadar ödedik? 640 lira ödedik. Aracın gecikme bedeli toplam hep her şeyle birlikte 634 lira ödemişim. Bir saniye odaklayayım. Ve muayeneden ilk girişe geçti aracımız.
Peki şu anda bu aracı ne yapacağız? Ya bilmiyorum. Şu anda biraz evlilik falan olduğu için şu anda da sanayiye araç sokulacak gibi değil. Çok pahalı sanayi. Gerçekten çok pahalı. Bu sebepten ötürü biraz bekletmeyi düşünüyorum. Bu aracı 2014'te aldım. 2014'ten beri bekleyen bir araçtı. Muayenesiz şekilde, çekme belgeli şekilde bekliyordu. Biliyorsunuz. İşte altının çürüklerini yaptırıp, gerekli bakımlarını yaptırıp muayeneden geçebilir şekle getirdik. İnanın şu anda belli değil. Yani olur da toplarsak çok ciddi şekilde gireceğiz. Aynen lacivertte olduğu gibi inşallah. Tabii bunun için bütçe lazım. Şu anda da bütçe yok. Bu projenin devamını gelmesini istiyorsanız bilmiyorum. Yani klimayla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Nasıl yapmalıyız, ne gibi işlemlerden geçmeliyiz. Tekrardan motor içinde işlem yapılacak. Çok fazla bir işlem yok aslında. Bu projeler sizinle olacak. Sadece sizden tek bir isteğim var. Lütfen gerçekten beğenip yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten özledik sizi. Umarım siz de bizi özlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Herkese bol nikelajlı günler.